Siyasi partilerimiz, daha evvel ilan ettikleri belediye başkan adayları ile birlikte belediye meclis üyelikleri listelerini de ilçe seçim kurullarına teslim ettiler. Kimi yerlerde geç teslim tartışmaları yaşansa da Bursa'nın on yedi ilçesinde listelerin ilçe seçim kurulları tarafından kabul edildiği konuşuluyor. Peki, belirlenen meclis üyesi aday listelerinde hani dengeler gözetildi? Listelerde teşkilatlara, örgütlere, liyakata ve şehrin demografik yapısına ne kadar önem verildi? Siyasi partiler listelerini oluştururken hangi kriterleri göz önünde bulundurdu? Listelerden parti teşkilat ve örgütleri memnun mu? Listeler üzerinde kimin eli daha ağır hissedildi? Bütün bunların, oluşturulan komisyonlarca yeterince göz önünde bulundurulduğunu sanmıyoruz. Ana muhalefet partisi C H P'nin Bursa Belediye Meclis üyeliği listelerinde fermuar sistemi uygulansa da, ahbap çavuş ilişkisine dayanan tercihlerin örgütü rahatsız ettiği konuşuluyor. Bunun, ana muhalefet partisinde büyük bir memnuniyetsizlik oluşturduğu, sosyal medya hesaplarından tepki gösterenlerin sandığa gitmeme ve partilerine oy vermeme gibi tercih yapacakları da dillendiriliyor. Keza, iktidar partisinde de durum farksız değil. Burada da teşkilat hoşnutsuzluğu haberleri kulağımıza geliyor. Listelerde ilçe belediye başkan adaylarının isteklerinin pek dikkate alınmadığı, ağırlıklı milletvekilliği için istifa eden eski il yöneticilerinin değişik ilçelerden listelere sokulduğu, başkan adayı yapılmayan ve son anda istifa ettirilen üç ilçe başkanının meclis üyesi adaylığına yazıldığı, kimi yerlerde ittifak partilerinin önerdiği isimlere yer verildiği, eskilerin neredeyse tamamına yakının tasfiye edildiği, teşkilat emektarlarının dikkate alınmadığı, değişik ilçelerde tartışmalı projeleri ile bilinen kimi isimlerde nedense ısrar edilip kontenjanlara yazıldığı dillendiriliyor. Örneğin, sadece B. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde A K Parti'nin altmıştan fazla üyesi varken bunlardan yeni dönem için sadece yedi sine listelerde tekrar yer verildiği biliniyor. Bunun da sandığa partiye zarar verecek yansımaları olacağı, bu listeleri şekillendirenleri, değiştirenleri, onaylayanları da muhtemel olumsuzluklardan sorumlu tutacağı ileri sürülüyor. Akta Ş Spor Salonu ihalesini onayladı. Bursa'nın sembol tesislerinden Atatürk Spor Salonu'nun yenilenmesi için açılan ihale, Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın onayı ile sonuçlandı. Bursa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın açtığı ihaleyi Bursalı Öztimur firması kazanmıştı. Büyükşehir'e yakın kaynaklardan, Atatürk Spor Salonu yapım işi ihalesinin İ T A Amiri Büyükşehir Belediye Başkanı Aktaş. I N onayının ardından yer tesliminin de yapıldığını öğrendik. Yüklenici firmanın önümüzdeki günlerde üç bin seyirci kapasiteli yeni spor salonu inşaatının yapımına başlaması bekleniyor. Hatta, seçim yasaklarına girmeden de temel atma törenini yapılması söz konusu. Bugün Bursa'da olacak Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'a da projenin son durumu hakkında bilgi verilmesi bekleniyor. Bursa'da yıkımının ardından uzunca süredir başlanamayan yeni projenin önünde böylece bir engel kalmamış oldu.
Açılan ulusal yarışma ile elde edilen Atatürk Spor Salonu projesi aynı yerinde inşa edilecek. Projenin yapımı, değişiklikler ve finans sorunu nedeniyle sarkmıştı. Büyük Şehir Belediyesi'nin kent merkezindeki en büyük spor tesisi yatırımlarından biri olacak salonun yapımının, aksilik çıkmaması durumunda bir virgül beş yılda tamamlanması öngörülüyor. Dijital arşivden müthiş tasarruf. Devir dijital devir. Artık her şey elektronik ortamda izleniyor. Özel sektör kadar kamu kurum ve kuruluşlarımız da buna ayak uyduruyorlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı B U S K İ Genel Müdürlüğü de dijital teknolojiyi en çok kullanan yatırımcı kuruluşlarımızdan. Akıllı şehir uygulamalarının yaygınlaştığı kentimizde B U S K İ devreye aldığı dijital arşiv sayesinde yirmi sekiz milyon liralık tasarruf ettiğini açıklamış. Bu müthiş bir kaynak. B U S K İ'nin arşivlerindeki dört virgül beş milyondan fazla evrak taranarak dijital ortamda saklanmaya başlanmış. Dijital arşiv çalışmalarının tamamlanmasıyla büyük bir yer ve finans tasarrufu sağlayan BUSKİ bu sayede abonelerin sözleşmeden kaynaklı haklarını da dijital ortamda güvenceye almış. Elbette dijital veriler en güvenli biçimde saklanacaktır. Bu çalışma Bursa'daki diğer bütün kuruluşlarımıza örnek olmalı. Bu sayede fiziki mekandan tasarruf sağlanırken, kağıt kullanılmayarak milyonlarca ağacımızın kesilmesinin de önüne geçilmiş olacaktır. Devletteki dijital arşivciliğe özel bir örnek oluşturan bu uygulamayı hayata geçiren B U S K İ yöneticilerini ve çalışanlarını tebrik ediyoruz. Akıllı şehircilik, tüm illerimizde işte böylesi çalışmalarla da kendisini hissettirmeli.